AB üye ülkeleri dünyanın ilk yapay zeka yasasını onayladı. 27 ülkenin büyükelçileri bugün dönüm noktası niteliğindeki yapay zeka yasası üzerinde anlaşmaya vardı. AB'nin kapsamlı yapay zeka yasası türünün kabul edilen ilk örneğidir. Yapay zeka yasası, yapay zekayı yeryüzünde güvenli hale getirmeyi ve AB'nin temel haklarına saygı göstermeyi amaçlayan ilk kuralları belirleyen bir dönüm noktasıdır. Saidot yapay zeka yönetişim uzmanı Bruno de Castro e Silva, AB yapay zeka yasasının asıl amacının sulandırılmasını önlemek için bu süreçte uyanık kalmalıyız, dedi.